İlişkimde neden kendim gibi olamıyorum? Bu ilişkide neden eskisi gibi davranamadığımı soruyorum. Ve senin için kartlarımı çektim. Evet, hemen yorumlamaya başlayacağım arkadaşlar. Kartlarımı açıyorum. Kolektif açılımdır. Her seferinde tekrar ediyorum ama beni takip edenler zaten biliyorlardır. Flört enerjisi, sevgili ya da evli enerjisinde olabilirsiniz. Fark etmiyor. Kendinize uyan yerleri lütfen alın. İlk gelen kart bana şu hissiyatı veriyor. Zihninin hiç durmadığını söylemek istiyorum. Ne söylesem yanlış anlaşılır mı? Bunu yaparsam ne düşünür? Bunu istersem fazla olur mu? Bunu nasıl ifade etmem gerekiyor gibi gibi sürekli kendini kontrol eden bir durum var. Bu ilişkide spontane olamıyor ve doğal akışta değilsin gibi. Sanki hep tetikte olman gerekiyormuş gibi bir hissiyat var. Bu yüzden de kendin gibi davranamıyor olabilirsin. Buradaki kartla da şu hissiyat içerisindeyim. Burada çok net bir enerji var. Bu bağın içinde sen eski bir versiyonunu, eski bir halini sessizce gömmüş gibisin. Eskiden daha rahat olan, daha net konuşan, daha az düşünen o durumunu, o halini bu ilişki içerisinde sanki yavaş yavaş kapatmış gibisin. Bu bir bitiş enerjisi ama ilişki bitişi değil. Bu senin kendinden vazgeçmeye başladığın bir nokta. Ve bu seni asıl içten içe yoran nokta aslında burası. Kendinden vazgeçmiş bir durumdasın sanki. Burada ise diyor ki bu kart, merkezine dön. Bu ilişkide dengeyi karşı tarafa göre kurmuş bir haldeysen eğer, lütfen merkezine dön. Artık sen varsın. Önce sen varsın. Duygun, sınırın, duruşun, kendin gibi olamamanın sebebi senin yanlış olman değil. Bu bağla, bu ilişki içerisinde, bu ilişkiyle çok fazlaca uyumlanmış olman, kendinden çok fazla vermiş olman belki de. Özetle şunu söylemek istiyorum. Bu ilişkide kendini tutuyor olabilirsin. Çünkü zihnin yorulmuş, eski halinden uzaklaşmışsın. Yapman gereken şey ise uyum sağlamak değil, kendine geri dönmek. Bunu ben böyle buraya alıyorum. Kendine geri dönmen için de güzelce sana pembe kuvars taşımla ve kendini koydum. Bu enerjiyi yolluyorum. Abone olman, beğeni bırakman beni mutlu edecek. Teşekkür ediyorum.